Dördüncü Hikmet. Hoş gayipten kulağıma ilham geldi. O nedenle Hakk'a sığınıp geldim ben işte. Bütün ulular toplanıp gelip armağan verdi. O nedenle Hakk'a sığınıp geldim ben işte. Ben 22 yaşta fani oldum. Merhem olup gerçek dertliye deva oldum. Sahte aşk gerçek aşığa tanık oldum. O nedenle Hakk'a sığınıp geldim ben işte. Ey dostlar, yaşım yetti 23'e. Yalan dava, ibadetlerim tamam boş. Kıyamet günü çıplak, şaşı neyleyim? O nedenle Hakk'a sığınıp geldim ben işte. Ben 24'e girdim Hak'tan uzak. Ahirete varır olsam hani hazırlık? Öldüğümde toplanıp vurun 100.000 değnek. O nedenle Hakk'a sığınıp geldim ben işte. Cenazemin arkasından taşlar atın. Ayağımdan tutup sürüyerek kabre götürün. Hakka kulluk kılmadın deyip çekiştirip tepin. O nedenle Hakka sığınıp geldim ben işte. Günah ile yaşım yetti 25'e. Sübhan Rabbim zikr öğretip göğsümü deş. Göğsümdeki düğümleri sen kendin çöz. O nedenle Hakk'a sığınıp geldim ben işte. Ben 26 yaşta sevda eyledim. Mansur gibi cemal için kavga eyledim. Pirsiz yürüyüp dert ve sıkıntı peyda eyledim. O nedenle Hakk'a sığınıp geldim ben işte. Ben 27 yaşta piri buldum. Her ne gördüm perdeyle sırrı örttüm. Eşiğine yaslanarak izini öptüm. O nedenle Hakk'a sığınıp geldim ben işte. Ben 28 yaşta aşık oldum. Gece yatmayıp mihnet çekip sadık oldum. Ondan sonra dergahına layık oldum. O sebepten Hakk'a sığınıp geldim ben işte. 29 yaşa girdim, halim harap. Aşk yolunda olamadım, misali toprak. Halim harap, bağrım kebap, gözüm yaş dolu yaş. O nedenle Hakk'a sığınıp geldim ben işte. 30 yaşta odun eyleyip yandırdılar. Bütün ulular toplanıp dünyayı bıraktırdılar. Vurup çekiştirip dünya derdini unutturdular. O sebepten Hakk'a sığınıp geldim ben işte. Kul Hoca Ahmet, dünyayı bıraksan işin biter. Göğsündeki çıkan ahın arşa yeter. Can verirken Hak Mustafa elini tutar. O sebepten Hakk'a sığınıp geldim ben işte.